Enteresan.
Bak göremedim.
Gördüm. Tamam, birini aldım kanki. Kanki oraya temkinli yaklaş. Orası çok kalabalıktır şimdi kardeşim.
Biraz bir
Kimse yok mu? Kimse gelmemiş mi oraya?
Yok la.
Allah Allah. Aracı alım da gelin de gidelim. Burada adam basık olurdu kanki la. Buranın poçinkisi burası.
Üç filan istiyor mu üç x'ine?
Yok kanki. Lan sinek git.
Araba var.
Adam mı var? Kardeş hiç zaman kaybetmeye istersen. Drop'tan drop'a gidelim. Şu drop nerede bacanak baksana. Attı mı? Attı mı kanki?
Yok.
Arabadan ne kadar ses çıkıyor kanki, duymuyorum ki. Ha, attı.
Evet.
Adam var. Gel bacanak gel. Şunun ardında adam var.
Marked a location.
Gördüm gördüm.
Şurada da var.
Onu birini aldım, direkt bitirdim. Bana sıkıyor şu anda. İki kişiler mi bunlar? Oy, kanki iki kişiler orada.
Kayanın arkası
Huzur iki kişiler, dikkatli ol.
bana yedi de.
Düşürdün mü hiç birini?
Kayanın arkasındaki ne oldu?
Oradalar da onlar kanki, piklemiyorlar. Arkadan da geldiler onlara, biliyor musun? Şuradaki adam aldın mı Huzur?
Marked a location.
Bu arada dropta da adam var ha. Şu evde de adam var kanki.
Marked a location.
Aha gördüm adamı. Panonun ardında. Panonun ardında kanki. Onu aldım. Arkadan geldiler. Huzur seni mi aldı kanki? Kavur var mı kavurun?
Kahve
Hemen geliyorum sana kanki.
geçmeye çalışıyorum.
Şu üstten aldılar seni herhalde kanki. Bir dakika dur huzurum. Kanki gelebilir mi bu tarafa? Of.
Neden geldi çünkü adam yanımda.
Kanki o kayanların da değil mi onlar?
Ha.
Senin Allah belanı vermesin götür. Kanka o kilini bir çalın da senin. Siz çok ayıp ettiniz çünkü kardeşim öldürdü. Kanka sizinle daha güzel bir yerde oynayacağım, bir dakika dur. Siz bayağı kalabalıksınız çünkü. Keşke buradan çıkabilseydik la. Haydi ya. Abi drop da buraya düştü. Hadi bakalım şimdi nasıl arkalanıyor. Aha gördüm onu. Burada mıydı o?
Ha, kayanın Arkasında büyük.
Kanki şuraya bir çıkabilsem mi? Aha. Ay ya. Arkadan geldiler. Kanka ne yapıyorsunuz la?
Aha,
Arkalanacağım kanki burada ya. Backstep'te kaldım gene huzur.
aha o evlere gidebilsem.
Adamı gördüm. Ben bu, önce bunları alacağım kanki.
Tamam ciğerim.
Şurada bir buz basayım da. Şu arka sıkıntı biliyor musun çünkü?
He.
Burada bayağı kalabalıklar ama.
Gördün mü?
Yo, o sandık kanki.
Adam değilmiş. Sandık.
Buradalar onlar. Buradalar da kanki neredeler?
Önünde de sandık var.
Hı hı. Çok beklersin. Ben seni arıyordum kardeş.
Abi kayadan sıkıyor. Kayadan sıkıyor kayadan.
Hangi kaya? Şu önümdekinden mi?
Yok. Biraz sağında.
Gördüm. Kanki yerim çok sıkıntılı ya. Fazla da adam kalmadı aslında da. Yılan var mı acaba burada? Alan nereye verdi görüyor musun kanki?
Hmm.
Bacanak şu drop'u bir çözeyim hemen ben. İkisinin yerini biliyorum zaten.
O tepe lazım. Ay şarjım bitiyordu vallahi. O tepeye gene almam lazım kanka. Kardeş kusura bakma, seni de bekle diyorum la. Anam alan nasıl geldi huzur? O taş alırsam var ya. Araç ver burada. Benim araç bu. Ölüm koşusuna bak ya. Kankam bir müsaade edin de can basayım ya. Kurban olurum durun. Aha gördüm adamı vallahi. O benim piklememi bekliyor bak. Gördün mü canı? Kankam çok ayıp ediyor ha. Başkasıyla oynuyoruz. Kürtaj yapıyoruz burada. Sen oradan tak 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 atıyorsun. Buz basmaktan bir hal oldum ya kardeşim. Huzur bu adam beni buradan şey yapmaz kanki. Sisim var. Bir can basayım kanki. Ana. Bir de buz mu bassam ki? Ulan dur ip ne oğlu dur. Alanla mı oynayak, seninle mi oynayak ip ne? Ulan bu oyun var ya, ben çok şanslıyım huzur. Hep zıttına veriyor kanki. O adam bir görsem var ya kadarlarını alacağım kanki de. O taş da biliyorum. Taş da değil mi?
otuz saniyede o adamı bitirmem lazım bacanak benim. O şey kutu kanki, o kutu. Hı hı. Huzur şuradan şuradan gitmem lazım kardeşim. O çakal bekliyor ha orada beni. Yandan dolanma taktiği yapacağız. Yapacak bir şey yok bacanak. Ulan şimdi bir de buradan yılan çıkmaz mı? Herkes bana oynar ya. Gördüm o kardeşi. Ne kadar şerefsizlik var üstüme dönüyor ya kanki. Oğlum ne oluyor? Durun durun. O mu kaldı bir? Bu. Çık da oynayak çık. Erkek gibi oynayak çık. Lan bir bomba vereydiniz ha. Ha kanka ben de alandayım. Ne bok yiyeceksin şimdi? Mal mal. <laughs>